Tekrar merhabalar, spor haberleriyle karşınızdayız. Bursaspor, Tunay Torun ve Barış Yardımcı'ya kavuşuyor. Uzun süredir takımdan ayrı kalan futbolcuların yirmi yedinci haftada oynanacak Alanyaspor maçında teknik direktör Aybaba tarafından ilk on bire alınması bekleniyor.
Bursaspor'da tüm gözler cumartesi günü oynanacak Aytemiz Alanyaspor maçına çevrildi. Yeşil beyazlı takımda bu kritik karşılaşma öncesi sakat oyuncuların iyileşmesi moralleri yerine getirdi. Uzun süredir sakatlığı nedeniyle takımdan ayrı kalan ve U yirmi bir takımıyla oynanan karşılaşmada formasına kavuşan Tunay Torun'un Akdeniz deplasmanında ilk on birde olması bekleniyor. Son olarak ligin yirminci haftasında oynanan Atiker Konyaspor maçında görev alan yirmi sekiz yaşındaki oyuncu daha sonra oynanan altı maçta sakatlığı nedeniyle sahada yer alamadı. Sakatlık öncesi takımın en istikrarlı isimlerinden biri olan Tunay, bu sezon forma giydiği on dokuz lig maçında ise dokuz yüz doksan dakika süre alırken iki asist kaydetti. Öte yandan sahalardan uzak kalan bir diğer isim olan Barış Yardımcı da hazır hale geliyor. yirmi altı yaşındaki oyuncu iki maçlık aranın ardından yeniden kadroya girerek Alanyaspor maçında ilk on birde olması bekleniyor.
Süper Lig'e verilen milli arada kimi takımlar kampa gitti, kimisi ise güçlü rakiplerle hazırlık maçları oynadı. Bursaspor'un ise bu uzun arada işi fazla sıkı tutmadığı gözlemlendi.
Spor Toto Süper Lig'e verilen uzun arada Bursaspor hazırlıklarını çok da iyi sürdüremedi. Süper Lig'den birçok takım bu süreçte kamp için Akdeniz'in yolunu tutarken Bursaspor ise Özlüce İbrahim Yazıcı tesislerinde çalışmayı tercih etti. Bu süreçte ilk olarak U on dokuz takımı ile karşılaşan Yeşil Beyazlılar ardından da U yirmi bir ile antrenman maçı yaptı. Birçok takım dişli rakiplerle hazırlık karşılaşması oynarken Yeşil Beyazlılar kendilerine rakip bulamadı ve alt takımlarda oynanan karşılaşmalarda U on dokuzu dört bir ve U yirmi biri de iki iki yendi. Bilindiği gibi Bursaspor'da teknik direktör Samet Aybaba planlanan Side kampını iptal etmişti. Uzun arada diğer takımlara oranla işi fazla sıkı tutmadığı görülen Yeşil Beyazlıların kalan sekiz haftada neler yapacağı merak ediliyor.
Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı final perdesi yarın oynanacak. Galatasaray Evkur Yeni Malatyaspor maçıyla açılacak. Saat yirmide Türk Telekom Stadı'nda oynanacak mücadeleyi Halil Umut Meler yönetecek.
Kontrol etti ve ilk düdükle birlikte doksan dakika başlıyor.
Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı final heyecanı başlıyor.
İki takıma da başarılar diliyoruz sevgili seyirciler.
Çeyrek finalin ardından yarı finale yükselen ekiplerden Galatasaray ve Evkur Yeni Malatyaspor ilk kozlarını paylaşacak takımlar olacak. Galatasaray yarı final ilk maçında Evkur Yeni Malatyaspor'u konuk edecek. Türk Telekom Stadında saat yirmide başlayacak mücadeleyi Halil Umut Meler yönetecek. Kupada bir diğer yarı final mücadelesi ise Ümraniyespor'la Akhisarspor arasında yaşanacak. İki takım arasındaki ilk maç üç Nisan Çarşamba günü saat yirmide Kasımpaşa Recep Tayyip Erdoğan Stadında oynanacak.
Martin Linnes'e gelmedi.
Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı final rövanş maçları ise yirmi dört yirmi beş Nisan'da yapılacak.
Zahit girdi araya. Orta alanda bir mücadele. Belhanda da orada. Şimdi Maicon en son onda kaldı. O da hemen yanındaki.
Beşiktaş'ın golcü futbolcusu Burak Yılmaz, siyah beyazlı takıma geri dönmek için üzerine düşen her şeyi yaptığını ifade etti. İyi ki Beşiktaş'a geri gelmişim diyen Yılmaz, teknik direktör Şenol Güneş için de Şenol Hoca'nın hayatımdaki yeri tarif edilemez dedi.
Uzun bir aradan sonra yeniden siyah beyazlı formayı giyen Beşiktaş'ın golcü futbolcusu Burak Yılmaz, kulüp dergisine açıklamalarda bulunarak kulüp, taraftarlar ve teknik direktör Şenol Güneş için övgü dolu sözler sarf etti. Siyah beyaz taraftarları mutlu etmek için sahada her şeyini verdiğini belirten Burak, onların karşısına her çıktığımda mutluluk, gurur, heyecan gibi bütün duyguları bir arada yaşıyorum. Eğer benim performansım yükseliyorsa yüzde yetmişi onların sayesindedir dedi. Beşiktaş'a gelmek için yapmam gereken her şeyi yaptım diyen otuz üç yaşındaki futbolcu, Beşiktaş'ta oynamayı o kadar çok istiyordum ki üzerime düşen her şeyi yaptım. İyi ki gelmişim ifadelerini kullandı. Burak Yılmaz, Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş'in kariyerindeki yerinin büyük olduğunu belirterek şu anda neye sahipsem hepsi onun sayesindedir. Benim için baba gibidir. En büyük özelliği de sorunlu, bitti denilebilecek oyuncuların hepsini hayata döndürüp en yüksek performansı alabilmesidir şeklinde konuştu.
Giymemi uygun gören başta.
Günün öne çıkan gelişmelerinden derlediğimiz spor turu geliyor ekranlarınıza.
Spor Toto Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesini sürdüren Galatasaray'da takımın önemli isimlerinden biri olan Sofiane Feghouli için transfer iddiası ortaya atıldı. Sarı Kırmızılı kulübün ekonomik olarak iyi durumda olmadığı ve yaz aylarında Cezayirli futbolcuyu satarak transferde kaynak yaratmak istediği iddia edildi.
Performansı vardı.
Beşiktaş'ın devre arasında Borussia Dortmund'dan kiraladığı Shinji Kagawa için büyük bir transfer iddiası ortaya atıldı. Japon futbolcunun bonservisi için Dortmund'un on iki buçuk milyon euro istediği ve oyuncuyu satış listesine koyacağı öne sürüldü. Beşiktaş'ın da bonservisini almak istediği futbolcuya Bundesliga'dan iki talebin çıktığı belirtilirken siyah beyazların bu süreçte elini çabuk tutması bekleniyor.
Fenerbahçe'de bileti kesilen İslam Slimani'nin muhtemel yeni adresi belli oldu. Leicester City'ye geri dönmeye hazırlanan Slimani'ye Yunanistan takımı Olympiakos talip oldu. Dış basında konuyla ilgili Olympiakos'un Cezayirli Yıldız'ı kadrosuna katmak istediği ve yaz dönemi öncesi transfer listesine dahil ettiği yazıldı.
Şimdi de dünyadaki spor haberlerine bir göz atalım.
Almanya birinci Futbol Ligi Bundesliga takımlarından Borussia Dortmund'da forma giyen Faslı futbolcu Achraf Hakimi sakatlığı sebebiyle sezonu kapattı. Borussia Dortmund'un hafta sonu Wolfsburg'u iki sıfır mağlup ettiği maçta sakatlanan Hakimi'nin ayağında kırık tespit edildiği belirtildi. Faslı oyuncunun Madrid'de ameliyat edileceği ifade edilen açıklamada Hakimi'nin sezon sonuna kadar forma giyemeyeceği kaydedildi. Arjantin Süper Lig'de Tigre ile bir bir berabere kalan Racing Club sezonun bitimine bir hafta kala şampiyonluğa ulaştı. Puanını elli altı yapan Racing Club, ikinci sıradaki Defensa'nın da evinde Union Santa Fe ile bir bir berabere kalmasının ardından rakibiyle arasındaki dört puanlık farkı korudu ve bitime bir hafta kala on sekizinci şampiyonluğunu ilan etti.
Formula birde sezonun ikinci ayağı Bahreyn Grand Prix'sini Mercedes takımından Hamilton kazandı. Hamilton bu sonuçla sezonun ilk, kariyerinin ise yetmiş dördüncü birinciliğini elde etti.
Formula birde sezonun ikinci mücadelesi Bahreyn'in Kuzey Valiliğindeki Sakhir Çölü'nde bulunan beş nokta dört yüz on iki kilometrelik Bahreyn Uluslararası Pisti'nde elli yedi tur üzerinden yapıldı. Son şampiyon Lewis Hamilton üçüncü cepten kalktığı yarışta rakiplerinin yaşadığı sorunları fırsata çevirerek bu sezon ilk kariyerinin yetmiş dördüncü birinciliğini elde etti. Valtteri Bottas takım arkadaşı Hamilton'ın iki nokta dokuz saniye arkasında ikinci sırayı aldı. Yarışa pole pozisyonunda başlayan Ferrari sürücüsü Leclerc rahatça önde götürdüğü mücadeleyi bitime on iki tur kala otomobilin motorundaki arıza nedeniyle üçüncü sırada bitirebildi. Ferrari'nin diğer pilotu Sebastian Vettel ise otuz sekizinci turda Hamilton'la girdiği ikincilik mücadelesinde spin attı. Sonraki turda George Russell'ın temasıyla aracının ön kanadı kopan Vettel beşinci oldu. Bu sonuçta puanını kırk dörde çıkaran Bottas pilotlar klasmanındaki liderliğini sürdürdü.
Today, but uh, you know we, we kept it together. We did no no mistake as a team, and the car was very.
Fin sürücüyü kırk üç puanla Hamilton ve yirmi yedi puanla Max Verstappen takip etti. Sezonun üçüncü yarışı Çin Grand Prix'si on dört Nisan'da yapılacak.
Bültenimizin sonuna geldik, hoşça kalın.